Evet, bugün 3 hamleli paralel park yapacağız yeni alanımızda. Dubalara olan mesafenin hiçbir önemi yok. Sağ sinyalimizi verip yaklaşıyoruz ve ardından işaretli dubamızı kelebek camında tam olarak şu açıda gördükten sonra direksiyonu tam sağa yapıyoruz ve sol aynamıza bu sefer bakıyoruz. Ayna indirmeye gerek yok. Arka kısımda kalan 3 dubayı da, bu 3 dubayı da sol aynada gördükten sonra tam olarak şu açıdan aynamızda gördükten sonra aracımızı durduruyoruz. Şu şekilde ve direksiyonumuzu düzeltiyoruz. 1,5 tur yapıp aracımızın direksiyonunu düzelttikten sonra ön kısımda kalan işaretli dubamızı sağ aynamızın arkasına denk getireceğiz. Tam köşe kısmında görmesi gerekiyor. Tam şu açıda. Bu açıda gördükten sonra direksiyonumuzu tam sol yapıyoruz ve artık aracımızı içeriye yerleştirebiliriz. İki lastiğin de sarı çizgiye girmesi gerekiyor ki arka lastik şu an girdi. Ön lastik de içeride.
Kapalı park olsaydı açma alanı olsun.
Evet, iki lastik de sarı çizginin içinde, arka dubalara olan mesafesi gayet yeterli ve park geçerli.